Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir matematik oyunuyla karşınızdayız. Ben sana sorular soracağım. Sen bilmeye çalışacaksın. Bilemezsen cezalı. Anlaştık mı? altı artı iki.
Sekiz.
yedi artı beş.
Bilmiyorum.
<laughs> Sıra sende. Otur. <laughs> dokuz kere iki. Bilmiyor mu? Geç sıradaki.
Gerçekten eğlenceli bir
altı artı beş.
Beş.
Sen de bilemedin. Yürü.
Bıcı bıcı yaptık.
Otur.
Evet, bıcı bıcı.
üç kere iki. Zaten bilemezsin. <laughs> Hoşçakalın. El sallayın, el sallayın.
Bak. Bir daha.
Hadi. Hadi hemen yerleri silelim. Hemen yerleri silelim. Kaç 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 kaç. Annen görmeden. Oğlum bu YouTuber olmak da çok zor iş ya.